Kapatmışsın burayı.
Bu gece de böyle olsun istedim. Sarayımda tek başıma kalayım dedim.
Neler oluyor sana böyle?
Rüzgar ektim. Fırtına biçiyorum Aysun. Tek başıma.
Ama sen tek başına değilsin ki Ünal. Emir'e biraz zaman vermen gerekiyor. Abartma ne olur. Seni kim bu hale getirdi?
Ben. Beni bu hale getiren benim. Kaç yıl oldu Aysun seni kaybedeli? Ailemizi yıkalı kaç yıl oldu? Ben söyleyeyim. 17 yıl. 17 yılda işte kendime ben bunu yaptım. İşte burayı ben yaptım. Bu sarayı kendi ellerimle ben yaptım. Buradaki her masada, her sandalyede benim kaybettiklerim var Aysun. Sen varsın. Oğlumuz var. İçin kendi ellerimle boşalttığım kocaman bir hayat var. Kalabalık içinde yapayalnız mutsuzluğum var.
Sen o mutsuzluğa o kadar güçlü sarıldın ki Ünal. Bana hiç sarılmadığın kadar. Beni ne kadar ittiysen, bana, oğlumuza ne kadar sırtını döndüysen, o kadar hızlı yürüdün o mutsuzluğa.
Senin yalnızlığın, senin evimizde tek başına debelenip durduğun mutsuzluğun bana bir gün seni kaybedeceğimi anlatıyordu. Seni aldattığım her kadında kendimi hazırlıyordum Aysun. Ayrılığı çağırıyordum. Çünkü bir gün gideceğini biliyordum.
Buna hakkın yoktu senin. Beni böyle göndermeye hakkın yoktu.
Ben gözümün gördüğü her kadında seni aradım Aysun.
Anne. Siz ne yapıyorsunuz ya siz?
Emir. Emir. Ben kimseyi aldatmadım. Ne olur dinle beni oğlum.
Dokunma bana. Dokunma bana.
Oğlum bak ben aylar önce boşandım. Ne olur son bir kez dinle beni.
Benim dinleyecek bir şeyim yok anne. Yavuz'la yaptığın işbirliği de, avukatlarını bana göndermen de hiçbir şey yaramayacak. Duyuyorsun değil mi beni? Buraya Feriha'yı bana karşı kullanma demek için gelmiştim ama sanırım sana da aynı şeyi söylemem gerekiyor. Birbirinizi istediğiniz kadar kullanın. Ama bizden uzak durun. Duydunuz değil mi beni?
Ben bilmiyordum.
Aysun, bana neden söylemedin?
Sen o adamla işbirliği mi yaptın? Sen oğlunu vuran adamla işbirliği mi yaptın Ünal? Oğluna tuzak mı kurdun?
Aysun, neden söylemedin bana?
Neden mi söylemedim? Çünkü sen Ünal Sarrafoğlu'sun. Bir an ne olduğunu, kim olduğunu bana unuttursan da sen Ünal Sarrafoğlu'sun.
Aysun, bunca yıl sonra hatalarımıza rağmen birbirimize yaklaşmamız...
Sen kendinden başka hiç kimseye yaklaşamazsın. Anladın mı beni? Bu senin kendine verdiğin en büyük ceza. Ben kendimi seninle cezalandırmayacağım.